Dünyanın Enleri videosundan herkese merhaba. Bugünkü konumuz kitapçılarda ya da sosyal medyada mutlaka ismiyle ya da sözleriyle karşılaştığımız Osho ve onun bordolu müritleri. Çok ilginç bir göç ve tüm dünyaya yayılan bir tarikat hikayesi aslında bu. Bir belgesel üzerinden biraz da anlatacaklarım. Osho, dinamik meditasyon kurucusu olarak bilinir. on bir Aralık bin dokuz yüz otuz bir Hindistan doğumludur. Birkaç kez ismi değişmiştir. bin dokuz yüz yetmişlerde Bhagwan Shree Rajneesh ve bin dokuz yüz seksen dokuz itibariyle en çok duyulan adı Osho ile bilinen Hindistanlı mistik guru ve öğreti insanıdır. Üniversite eğitiminden sonra üniversitelerde felsefe dersleri vermeye başlar. Hiçbir geleneğe bağlı olmadan varoluşçu olduğunu açıklayan Osho, kendine ait meditasyon tekniğiyle ünlenir ve dünya çapında tanınmaya başlanır. Öğretisini, konuşmalarını ve düşüncelerini komün adı verilen gruplarla yayar. Kamplarda meditasyonlar yaptırmaya başlar. Özgür seks söylemleri yüzünden seks gurusu olarak da anılmaya başlanır. Sosyalizm ve komünizm karşıtı söylemleri sayesinde yanına toplanan zenginler gelir kaynaklarını oluşturmaya başlar. Dinleri, din adamlarını, kapitalizmi ve daha pek çok şeyi eleştirir. Hiçbir gelenek ve dine bağlı olmadığını söyler. Mensuplarınca Buda'dan sonra yeryüzüne gelen en çok aydınlanmış ikinci kişi olarak kabul edilir. Kendi söylemiyle hiçbir bakımdan özel değilim. Tanrı'nın oğlu olduğumu da iddia etmiyorum. Sadece uyuyordum, uyandım. Siz de uyanabilirsiniz derken yeni sıfır bir insan modeli yaratmaktan bahseder. Bhagwan'ın dünyevi hayat tarzından ve geleneklerden sıkılmış entelektüelleri de cezbettiği söylenir. Hitap yeteneği, meditasyon ve enerji bağı sayesinde anlam arayışında olan ziyaretçiler dünyanın birçok yerinden bu kamplara katılmaya başlar. Hareketi sinyasin olarak adlandırılır. Her şeyini satıp Hindistan'a ve Bhagwan'a gelenlerin bağışları sayesinde de finansal olarak güçlenir ve zenginleşir. Aşramdaki bazı terapi gruplarında bir dereceye kadar fiziksel saldırganlığa ve cinsel ilişkiye izin verildiği söylenir. Şiddet içeren terapilerde ve grup seks deneyimlerinde bazı yaralanmalar da o dönem basına sızar. Hindistan'a gelmek isteyenlere vize engeli koyulmaya çalışılması gibi sebeplerle Bhagwan ve sinyasileri için bin dokuz yüz seksen bir büyük göçün başlangıcı olur. Tarikatta özel sekreteri ve sözcüsü Ma Anand Sheila ona en yakın olan ve söz sahibi kişidir. Amerika'daki arazide onun araştırmaları sonucu bulunur. Bağımsız bir topluluk olma yoluna giren bu dev grubun zenginliğinin iyice artmasıyla ve Hindistan'da siyasi olarak da tıkanan ilişkileri nedeniyle Bhagwan ve müritleri Amerika'daki şartları kendilerine daha uygun bularak Oregon eyaletindeki Antelope bölgesinde otuz iki bin hektarlık bir arazi satın alırlar.
Nüfusu yaklaşık elli kişi olan bu yerleşim yerinde önce ne olduğu anlaşılamasa da sonrasında buraya akın eden, sayıları zamanla seksen bine ulaşan, kırmızının tonlarını giyen turunculu bordo kıyafetli müritlerle karşılaşırlar. İlk andan itibaren bölgede tedirginlik ve bir bilinmezlik baş gösterir. Emekli ağırlıklı bölgeye yeni gelenlere karşı ne yapacağını bilemez bir şaşkınlık içindedir. Ve yeni komün kurulmaya başlanır. Binlerce kişi tarafından sıfırdan bir şehir kurulmaya başlar. Tarım yapar ve kendi elektriğini üretmeye başlarlar. Çiftliği boş bir kırsal alandan yedi bin kişilik Rajneeshpuram şehrine dönüştürürler. Kentsel altyapı, itfaiye, polis, restoran, alışveriş merkezi, evler, uçak pisti, toplu taşıma sistemi, postanesi, sokak ve cadde tabelaları ile herkesin çalıştığı bir yerleşim yeri olurlar. Daha da zenginleşen tarikatın doksan üç Rolls Royce sahibi tarikat lideri artık Rolls Royce Guru olarak anılmaya başlanır. Pırlantalarla kaplanmış lüks saatler, incilerle bezenmiş takkeler gibi pahalı hediyelere düşkünlüğü de gözlerden kaçmaz. Bu büyük grubun sözcüsü medyanın da ilgi odağı haline gelerek seslerini tüm dünyaya duyurmak için konuşmalar yapar, röportajlar verir. Ancak orada yaşayan yerel halkın bu tarikattan rahatsız olması nedeniyle yasal ve yasal olmayan tüm süreçlerle birlikte karşılıklı bir gerilim başlar. Gönderilmek istenirler. Garip davranışlar sergileyen bordo formaları yollamak isterler. Rahat tavırlarından, çıplak güneşlenme alanlarından ve rahat cinsellikten rahatsız olduklarından şikayet ederler. Karşılık olarak müritler de civardaki birçok arazi, ev, restoran ve kafeyi satın alır ve burada seçimlerde söz sahibi olmak için bölgeye binlerce evsizi davet ederler. Gerilimler artar ve komünün otellerinden biri bombalanır. Bhagwan müritleri güvenliklerini gerekçe göstererek silahlanır ve kendilerini korumaya aldıklarını ilan ederek otomatik silahlarla atış talimlerine başlanır. Kamuoyunda bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında gerçekleşen bir tarikat eylemi tekrar gündeme gelir o dönem. Jim Jones adlı tarikat lideri ile Güney Amerika Guyana topraklarında People's Temple, Halkın Tapınağı adlı tarikatta gerçekleştirilen ve lideri dahil dokuz yüz dokuz tarikat mensubunun siyanür içerek öldüğü toplu intihar, acaba benzer bir durum yaşanabilir miyi getirir akıllara. Gerçekten inanılmaz bir olay olan Jonestown katliamını anlattığım videoya da göz atabilirsiniz. Amerika Birleşik Devletleri'nin tarihindeki en büyük biyolojik savaş saldırısı olarak kabul ettiği olaysa bin dokuz yüz seksen dört seçimlerinde gerçekleşir. Bhagwan'ın sözcüsü ve neredeyse ikinci lideri sayılan Mahanand Shila'nın kendi adaylarının kazanması için şehrin oy kullanan nüfusunu da etkisiz hale getirmek amacıyla Wasco County'nin ilçe merkezindeki en az on restorantın salata barlarına zehir bulaştırmak için bir saldırı koordine ettiği düşünülür. Gıda zehirlenmesinde yedi yüz elli bir kişi etkilenir ve kırk beş kişi hastaneye kaldırılır.
bin dokuz yüz seksen beş yılında tarikat içi çekişmeler sonu getirir. Bhagwan'ın özel sekreteri Mahanand Sheila, bazı müritlerle Bhagwan'ı öldürmeye çalıştıklarını iddia ettikleri doktoru ve karısını öldürmeye çalışır ve bu başarısız girişimin ardından Sheila bazı üyelerle birlikte Almanya'ya kaçar. Sessizliğini o zaman bozan, haberlere konuşan Bhagwan, tüm yasal olmayan hareketlerden ve cinayete teşebbüsten sekreteri ve sağ kolu Sheila'yı suçlar. İllegal göçmenlik sebebiyle Bhagwan tutuklanır ve gizli servise yaptığı anlaşmayla Hindistan'a geri gönderilir ve beş yıllık Amerika macerası sona erer. Almanya'ya kaçmış olan sözcüsü Sheila da cinayete teşebbüsle dahil birçok suçtan tutuklanır ve bir süre sonra serbest kalır. Bhagwan Hindistan Pune'ye döner ve arkasından da binlerce insan buraya akın eder. Artık adı Japonca anlamı öğretmen ve usta olan Osho'dur. on dokuz Ocak bin dokuz yüz doksanda vefat eden Osho'nun son sözlerinin "Rüyamı size bırakıyorum" olduğu doktoru tarafından açıklanır ve ölümünün de şaibeli olduğu söylenir. Alkışlar, gözyaşları ve danslar eşliğinde yakılır. Pune'de Osho Meditasyon Merkezi her yıl binlerce insanı ağırlamaya ve para kazanmaya devam eder. Evinde Osho'nun boş koltuğunun önünde ritüeller ve meditasyonlar yapılmaya devam edilir. Çokça eleştiriye maruz kalan fakat on binlerce insanı peşinden sürükleyen ve ölümünün ardından yirmi üç yıl geçmesine rağmen etkileri halen devam eden bir Osho gerçeği geçer bu dünyadan. Yazar değildir fakat konuşmalarından yazılan çok satanlarda birçok kitabı vardır. Aşk ve bilgelik üzerine söylediği sözlerden bazıları ise şunlardır. İnsanlar bir şeyi anlamadıklarında yanlış anlamaya başlarlar. İlk özür dileyen en cesur, ilk affeden en güçlü, ilk unutan en mutlu. Her zaman ne varsa onu gör, acele etme. Bir şeyi yanlış anlamaktansa anlamamak daha iyidir. Ayrılık kaçınılmaz bir sondur. Kimse istemez ama gereklidir. Çünkü hayat olduğu gibidir, olması gerektiği gibi değil. Sev ve daha derinden sev, acı çek ve daha derinden çek. Tümüyle sev ve tümüyle acı çek. Çünkü saf olmayan altın bu yolla ateşten geçerek saf altına dönüşür. Bu söz aslında hem Mevlana hem de Nietzsche kokuyor sanki. iki bin on sekiz yılında Netflix tarafından Vahşi Kırlar adıyla yayınlanan altı bölümlük Osho belgeselinden bahsettik bugün. Belgeseli izleyerek müritlerin ve Osho'nun özel sekreterinin hikayeyi en baştan anlattığı yaşananların detaylarını onlardan da dinleyebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.